Arkadaşlar sizlere iyi seyirler, bana rastgele sabah suyuna geldim. Yine levrek peşindeyiz her zaman olduğu gibi. Bugün değişik bir takım var elimde. Daiwa Luvias iki bin beş yüzlük makinamız var. Yeni çıktı, Türkiye'ye yeni geldi. Bir de Ryuji Matrix serisinde iki kamışları deneyeceğiz bundan sonraki avlarda. Beğendiğim bir seri oldu. Güzel. Şöyle kısa saplı. Bakın. Şöyle göstereyim. Sapı çok kısa. Tam böyle karides için falan ideal. Benim elimdeki boyu iki on beş atarında, iki yirmi sekiz boyunda. Çeşitli atar değerlerinde olanları var. Haydi başlayalım. Orman derinliklerine doğru gidiyoruz arkadaşlar. Yalnızım, kimse yok. Elime bir sopa aldım. Gerçi domuz çıksa bunu var ya mahveder. Baksanıza kazmış her yeri. Bunu var ya ağzında çi-, ciklet gibi çiğner yani, öyle söyleyeyim size. Arada taşlara vuruyorum ki kaçsın. Çok var çünkü domuz. Evet, şimdi gidiyoruz. Suya girdim tulumlarla. Ne yazık ki yine sol tarafında ağ var arkadaşlar. Bu sefer görürsem ağacı şikayet edeceğim. Artık yıldım ya. Dünya yol geliyoruz. Şu çektiğimiz çileye bakın ya. Bunlarla uğraşıyoruz yani. Vallahi her yerde kestane var. İyi ki tulumları giymişim. Yazın falan buraya gelinmez arkadaşlar. Aha düşüyorduk. Hoppa geldi falan. Evet arkadaşlar, güne full fish. Ee, on iki gramla başlıyorum. Sığdalarlı bir maket. Arkadaşlar sabahın ilk ışıkları. Full fish anka attım. Sığdalarlı bir maket. Bir balık aldım, bunu hemen salacağım. Ali'cim bu güzelliği senin için salıyorum. Hoppa git bakalım. Hadi inşallah büyüğü gelir. Şimdi bir balık daha geldi Ali'den. Aldın mı? Dur dur bekle, geliyorum. Acele etme. Geliyor mu balık? Oo çok güzel balık.
İlk levreğim.
<laughs> İlk levreğim mi? Seni de ilklere yazdık Ali'cim.
İlk
<laughs> Bakayım.
Güzel bir levrek aldık.
Gerçekten çok güzel ya. Ryuji mi?
Evet.
Şöyle yatırsana balığı bir bakalım.
Şöyle yatırdım.
Of çok güzel balık ya. Vallahi harika balık.
Günün trofesi mi diyelim?
Vallahi harika. Çok güzel balık ya. Harika. Bakın şöyle göstereyim arkadaşlar balığı. elli beş santim civarı. Ta- Tebrik ederim <laughs> Ali'cim.
<laughs> Teşekkür ederim abi.
<laughs> Bunun yanına arkadaş getireceğiz birazdan. Evet, ağacı geldi. Vallahi bıktık arkadaşlar, bıktık ya. Sol tarafa gidiyoruz. Sola atıyorlar. Sağa doğru kaçıyoruz. Ertesi günü sağa geliyorlar. Biz ne yapacağımızı şaşırdık artık ya. Bıktık yani. Gerçekten bıktık artık. Her yere ağ atıyorlar. Şurada. Karşıda var. Burada var. Onun arkasına bakın bir tekne daha var. Bu tarafa atıyorlar. Her yere atıyorlar artık ya. Kaç kere şikayet ettik. Uygar abinin taşına doğru gidelim. V sekiz atalım. Balığımız da burada yüzsün. Yüz oğlum sen burada. Tamam mı? Sakın kedilere falan yem olma. Önüne geçtim, kusura bakma. Hazır Uygar abi de yok. Uygar abinin şöyle bir taşına çıkalım. Onun merasını patlatalım. Uygar abi buradan beyaz V sekizli almıştı balık. Ben de gideyim oradan bir V sekizli alırsam of of. Sonra sen yorumları gör Uygar abiden. Benim taşıma çıktım, patlattım benim merayı. Sanki bizim meraları Uygar abi patlatmıyor. Herkese söylüyorsun Uygar abi meraları. Artık bak benim bunu yapma zamanım gelmişti. Bak çıkıyorum taşına. Abo burada da her yerde kestane var ha. Evet çıktım Uygar abicim taşına. Aha. V sekize taktım abi. Hadi bakalım. Şöyle şu tarafa doğru atalım. Hatta Uygar abi gibi çekelim. Ben aksiyon veriyorum ya V sekize. O düz sarıyor. Dipten getiriyor. Ben de bakalım düz sarayım, dipten getireyim. Aha vallahi aldık. Oo gördünüz mü? <laughs> Uygar abi sen işi biliyorsun ya. Vallahi işi biliyorsun. İlk aksiyonu aldık. Büyük ihtimalle ispendekti. Hayvan ne yapıyor biliyor musun? Dişi gidiyor. Ee, dibe yumurta bırakıyor.
Evet. Evet.
Yatıyor dibe. Bunlarda dış döllenme var ya balıklarda.
Evet.
Erkek de gidiyor onun bıraktığı yumurtanın üzerine döllüyor.
Söylüyor.
Aynen öyle. O yüzden hayvan hep dipte. Biz de dibe indirirsek, işte yakınlarına düşürürsek sahteyi cezbediyoruz.
Evet.
Yoksa başka bir şey yok yani. Balık o yüzden geliyor.
Bir kere gelmişti ben buraya, çok durgundu hava. Olmadı.
Ha.
Bugün gene biraz şey.
Güzel güzel bugün hava. Rastgele.
Gel abi, sağ ol.
Şimdi de bir efsaneye geçelim arkadaşlar. yirmi yedi. Piyasada yok. Geldiği gibi biten, ilk biten karidestir. yirmi yedi karides. Çok güzel simleri var. Bunu atalım. Piyasada bulmanız zor. İki tane popüler marka var. İkisinde de piyasada yok. Ama gelince mutlaka stoklayacağınız karideslerin başında geliyor arkadaşlar. yirmi yedi. Bakın yirmi sekizde aldık. yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz. Bunları aklınıza tutun. Aldım. Ne aldık? Bu ne ya? Aldım bir şey aldım. Levrek aldım. Aldım. Ama Hanos. Yine mi sensin ya? Başımın belası ya. Vallahi billahi ya arkadaşlar. Dipte yatırdığım anda Hanos geliyor. Git lan. Git. Git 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 git. Evet şimdi başka bir taşın üstüne çıktım. Bakın ne var arkadaşlar. Deniz yıldızı var. Çok güzel. Canlı. Harikasın ya. Evet, Karides'te oyuncu değişikliğine gidelim. Değil mi? Biraz çeşit yapalım. yirmi altıyı belki sevmedi bugün. Olabilir. Her gün siz sabah kahvaltıda yumurta yiyor musunuz? Ya da simit yiyor musunuz? Yemiyorsunuz. Bu da belki bunu yer bugün. Hadi koçum al da gel. Uğurlu sözcüğümüzü de söyleyelim. Al da gel. Aldım. Aldım. Arkadaşlar aldım. Of. Yatarken aldı. Of. Ağzında hissettim ya. Balığın ağzında hissettim arkadaşlar. Karidesi balığın ağzında hissettim. Evet, Ryuji Matrix'le ilk balığımız. Yine Luvias Kamış'la da ilk balığımız. Çok güzel bir balık arkadaşlar ya. Çok güzel vurdum tasmayı zaten. Şöyle gel bakalım kızım. Dipte yiyor hayvan ya. Baya bayağı dibe indirmek lazım. Arkadaşlar vallahi harika balık. Mükemmel balık aldım. Bakın şöyle göstereyim. Buralar kuruydu. Baksanıza buralar falan hep su olmuş. Evet dostlar bakın. Çok güzel bir balık aldım. Şöyle göstereyim size. Harika bir balık. Osaka karides ağzında.
Bazı videolar görüyorum arkadaşlar. Bakın karides avını şöyle yapıyor arkadaşlar. Bir dakika göstereceğim size. Bakın. Bu ses gelmeyecek. Kalama açık aksiyon verilir mi Allah aşkına? Dünyanın neresinde görülmüş böyle kalama açık aksiyon verildiği? O zaman sizin aksiyonunuz bozulur ki aksiyonu almaz. Böyle aksiyon verilmez arkadaşlar. Hani balığı açar alırken kalamayla oynarsın. Kalamanı açarsın, sıkarsın ama aksiyon verirken bu iş olmaz. O zaman verdiğin aksiyonun anlamı yok. Yani sen karidese böyle yaptığın zaman hiçbir aksiyon almıyor karides suyun dibinde. Karambole alıyorsun balığı. Bakın elimdeki kamış L R F'ye yakın bir kamış. Bununla balığı ilk vuruş anında e, tasmalamanız biraz daha zor olur. Spin kamışlarda. Biliyorsunuz geçen sefer Lunamis yedi otuz beş vardı. Tasmayı vurup alıyordum ama bunda daha dikkatli kullanmak lazım L R F kamışlarda. Kırabilirsiniz tasma atarken. Makineyle kamış çok güzel olmadı mı arkadaşlar? Çok hoşuma gitti. Şuraya baksanıza ya. Makinemiz zaten iki bin beş yüzlük çok hafif. Sanırım yüz seksen gram olması lazım. iki binliği de var. iki binlik de alabilirsiniz. Ben bunu hem su üstü avlarında kullanırım diye iki bin beş yüzlük aldım. Sarımı da yetmiş üç. Çok ideal. Hem de ben böyle T pedalları daha çok seviyorum. Küçük pedalları sevmiyorum. L R F oluyor çünkü. Düz I pedal deniyor ya şunlara. I pedal çok sevmiyorum. Spin'de çok uygun olmuyor. T pedal her zaman tercihim. O yüzden bu iki bin beş yüzlüğü çok hoşuma gitti. Hem monokok olması da çok büyük avantaj. Daha büyük. M Q olduğu için daha büyük dişli koyabiliyor Daiwa buraya. Zaten baksanıza makinenin hiçbir yerinde vida yeri yok. Bakın. Hiçbir yerde vida yeri yok. Şuralarda bile yok. Bakın çeviriyorum. Çok güzel makine. Bazen arkadaşlar soruyorlar bana. Abi işte bir tane makine alayım. Beni yarı yolda bırakmasın. Güzel spin avları yapayım. Al işte bu makineyi al. Gidip de otuz bin lira bir makineye vermene gerek yok. Tamam bunlar da çok ucuz değil ama artık üst segmente yakın makineler. E zaten dolar euro kuru malum ülkemizde her şey pahalı. Ama şöyle bir uzun yıllar sizi en azından bir dört beş yıl götürebilecek bir makine Luvias'ı tavsiye ederim. Daiwa Certate'i tavsiye ederim, kullandık. Hani Exist'e, Stella'ya falan herkes ulaşamıyor haliyle.
Orada hani o gibi makinaların biliyorsun çok fazla şeyini de yapmıyorum. Göstermemeye çalışıyorum. Çoğu zaman videolarda ismini bile yazmıyorum. Stella'nın ya da Exist'in. Niye? Ya balık avında bu kadar pahalı malzemeye gerek yok. Onu anlatmaya çalışıyorum. Şu elimdeki kamış bin sekiz yüz lira. Bakın levrek tutuyoruz. Makine pahalı, evet. Ama makine de böyle bir Daiwa Exceller iki bin beş yüz falan. Bu makineye ulaşamayanlar mesela bu kamışla Daiwa Exceller iki bin beş yüzü çok güzel kombinleyebilirler. Çok güzel olur. Ya siz benim Luvias kullandığıma bakmayın. Bu kamışla Exceller iki bin beş yüz harika olur. Evet, sudan şimdi bir tane V sekiz çıkardım arkadaşlar. Her tarafta silikon var. İğne diye bir şey kalmamış. Körelmiş, körelmiş. Şuraları gezelim bakalım, başka bulabilecek miyiz? Denizi temizleyelim. Oo, sahte var bir tane.
Acaba ne? İyi bir şey mi?
Vallahi o bir sürü var burada var ya. Bir sürü sahte var. Kepçe gibi bir şeyiniz var mı abi?
Yok yok, kepçemiz yok.
Evet, jigle bir tane daha sahte kurtardım arkadaşlar. Bakalım ne geliyor. Bakalım ne geliyor. Oo, Ryuji. <gasps> Bir tane Ryuji kurtardık. Ryuji kurtardık arkadaşlar. Bakın yeni taktırmış. Sabah biz bunu mor kafasıyla balık aldık ya. Hayret bir şey ya. Limonu bakın. Gidelim biraz daha denizi temizleyelim. Sıfır Ryuji sahtemiz oldu. Jig çok var. Bu da, sah- bu da sahte. Evet, bir tane daha geliyor. Bir sahte daha çıkardım. <laughs>
Ne marka iyi bir şey mi?
Bu neymiş bilmiyorum ki, bakalım. Bu bara takılmış ya. En azından denizi temizliyoruz abi.
Evet, onlar zaten.
Arkadaşlar dönüş yoluna geçtim artık. Yiyecek balığımızı tuttuk. Hatta Ali de tuttu güzel bir balık. Takım uğurlu geldi. Zaten güzel bir takım oldu. Ryuji Kamış'la Daiwa Makina siftahı yaptı. Umarım sizler daha güzel balıklar tutarsınız. Herkese rastgele. Kanala abone olmayan varsa artık abone olun arkadaşlar. Videoları beğenip yorum atmayı da unutmayalım. Görüşmek üzere.